Mekanda bir hesap geldi. Bakayım Ceyhan boru attı gibi de.
Zengin kız ezik fakir gençlerin hesabını kapattı değil mi?
Elif benim de kızım sayılır.
Senin kalbinin kullanıcısı değişmiş. Senin haberin yok ha.
Sizin kiremit dediğinizi Mart ayında damdaki kediler kırıyor.
Sen nasıl bir böcüksün ya? Senden böcük değil kakalak olmaz. Kakalağı bırak dangalak olur senden ancak.
Bu ceza hukuku sınav soruları, bunları çözersen sınavını geçersin.
Yani siz çözemediniz, bizim gelmemizi beklediniz öyle mi? Ama biz bunu yer miyiz?
Yemeyiz.
Bende yükseklik korkusu var.
Korkma Sevda.
Ne oluyor ya?
Bir dakika alo.
Sizin göreviniz suçluları kovalamak değil, suçluları kovalayacak polis memurları yetiştirmek.
Ya bu sessiz tepelerdeki testereli katil gelip hepimizi doğramasın.
Her Şey Yolunda Merkez yeni bölümüyle Salı akşamı Show TV'de.
Allah'ım nedir bu çektiğimiz ya?